Gece telefonunuzu komodinin üzerine koydunuz. Ekranı kapalı, sessiz. Ama o gerçekten uyuyor mu? O karanlık, parlak yüzeyin arkasındaki küçük lens gerçekten kapalı mı? Bir düşünün. Sadece bir anlığına o lensin aslında açık olduğunu ve kilometrelerce uzaktaki birinin sizin en özel anınızda odanızın sessizliğinde sizi izlediğini hayal edin. Bu bir gerilim filmi senaryosu değil. Bu, doğru koşullar altında bugün on binlerce insanın başına gelen ve belki de şu an sizin de başınıza gelen bir siber saldırının ta kendisi. Peki bu sadece bir paranoya mı yoksa telefonunuzun size gönderdiği ve fark etmediğiniz yardım sinyalleri mi var? Bu videoda o sinyallerin ne olduğunu, bir hacker'ın dijital dünyanızın kapısını nasıl çaldığını ve en önemlisi o kapının kilitli olup olmadığını nasıl anlayacağınızı size adım adım göstereceğim. Konuya başlamadan önce eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup beğen butonuna basabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Önce düşmanın oyun kitabını açalım. Bir hacker sizin kameranıza nasıl sızar? İlk yöntem en sinsi olanıdır çünkü genellikle en yakınınızdan gelir. Sadece bir saniyeliğine telefonunu kullanabilir miyim, arama yapacağım gibi masum bir istekle başlar her şey. Telefonunuzun kilidini açıp verdiğiniz o kısacık anda önceden hazırlanmış bir casus yazılım saniyeler içinde yüklenebilir. Bu yazılımlar internette ebeveyn denetimi veya çalışan takibi gibi masum isimler altında satılır ama aslında tam teşekküllü birer gözetleme aracıdır. Telefonunuz size geri geldiğinde her şey normal görünür ama artık görünmez bir göz sizinle birlikte her yere gelmektedir. Bu yüzden telefonunuzun fiziksel güvenliği dijital güvenliğinizin ilk kalesidir. İkinci ve en yaygın yöntem ise dijital bir Truva atıdır. Sosyal medyada gezerken karşınıza çıkan o parlak reklamı düşünün. Yapay zeka ile fotoğraflarınızı Hollywood yıldızlarına dönüştürün veya bu uygulama ile eski fotoğraflarınızı canlandırın. Uygulama mağazasına baktığınızda her şey profesyonel görünür. Binlerce olumlu yorum, milyonlarca indirme. Uygulamayı indirirsiniz ve işte o kritik an gelir. Uygulama çalışabilmek için sizden izinler ister. Fotoğraflarınıza erişim, bildirim gönderme ve en tehlikelisi kameraya erişim. Çoğumuz o büyülü sonuca ulaşmak için bir an bile düşünmeden izin ver butonuna dokunuruz. Oysa o an aslında sahte yorumlarla şişirilmiş kötü amaçlı bir yazılıma evinizin anahtarını kendi elinizle teslim etmiş olursunuz. O uygulama belki gerçekten bir iki fotoğrafınızı düzenler ama arka planda artık sizin kameranız, onun kamerasıdır. Üçüncü anahtar ise en korkutucu olanıdır. Çünkü sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yoktur. Bu genellikle devlet destekli gazetecileri, aktivistleri veya önemli iş insanlarını hedef alan sıfır tıklama saldırılarıdır. Pegasus gibi casus yazılımlar size bir mesaj veya arama geldiği anda siz o mesaja dokunmasanız veya aramayı cevaplamasanız bile telefonunuzdaki bir güvenlik açığından sızabilir. Bu yöntem sıradan bir internet kullanıcısı için düşük bir ihtimal olsa da bilmeniz önemlidir. Çünkü bu teknolojik olarak bir cihaza tamamen görünmez bir şekilde sızmanın mümkün olduğunun kanıtıdır. Peki telefonunuz size ihanet ediyorsa bunu nasıl anlarsınız? Telefonunuz aslında sürekli sizinle konuşur. Yeter ki onu dinlemeyi bilin. İlk belirti telefonunuzun adeta ateşinin çıkmasıdır. Elinize aldığınızda özellikle de yoğun bir şekilde kullanmadığınız halde Kasasında anormal, rahatsız edici bir sıcaklık hissediyorsanız şüphelenin. Çünkü arka planda gizlice çalışan bir casus yazılım sürekli olarak işlemciyi ve kamera donanımını kullanır. Bu da cihazın normalin çok üzerinde ısınmasına neden olur. Aynı şekilde pilinizin performansı da size bir şeyler anlatır. Daha dün akşama kadar dayanan şarjınız bugün öğleden sonrayı zor ediyorsa bu enerjiyi tüketen görünmez bir misafiriniz olabilir. Bu misafir çektiği görüntüleri veya videoları sahibine göndermek için sürekli internetinizi de kullanır. Bu yüzden ay sonunda faturanızda veya veri kullanım raporunuzda anlam veremediğiniz bir artış varsa bunun nedeni sadece sosyal medyada fazla vakit geçirmeniz olmayabilir. Bunlar dolaylı ipuçlarıydı. Şimdi gelelim suçüstü anına, yani telefonunuzun dijital itirafçısına, ekranın köşesindeki o küçük yeşil noktaya. Telefon üreticileri mahremiyetinize bir güvence olarak bu özelliği tasarladı. Bir uygulama kameranızı veya mikrofonunuzu kullandığında o yeşil nokta yanarak sizi uyarır. Şimdi bir an durun ve düşünün. Gece yatağınızda uzanmış sadece bir makale okuyorsunuz veya telefonunuz masanın üzerinde kilitli duruyor ve o an o küçük yeşil noktanın yandığını görüyorsunuz. O an kanınız donar çünkü bilirsiniz ki birileri olmaması gereken bir zamanda olmaması gereken bir yere bakıyor. İşte o anda panik yapmayın. Sakin bir şekilde ekranı aşağı kaydırıp kontrol merkezini açın. Orada yeşil noktanın yanında hangi uygulamanın kameranızı kullandığını net bir şekilde göreceksiniz. Bu elinizdeki en somut kanıttır. Elinizdeki kanıtla şimdi sorgu zamanı. Telefonunuzdaki uygulamaları birer birer sorguya çekmelisiniz. Ayarlara gidin, gizlilik ve güvenlik menüsünden kamera izinlerini açın. Karşınıza çıkan listeyi bir dedektif gibi inceleyin. Evet, Instagram'ın, TikTok'un, WhatsApp'ın kameraya ihtiyacı var. Bu normal. Peki ya o indirdiğiniz basit bulmaca oyununun veya bir el feneri uygulamasının ya da bir borsa takip programının, bir hesap makinesinin sizin fotoğraflarınızı çekmeye neden ihtiyacı olsun ki? Bu mantıksız ve şüpheli izinler hacker'ın bıraktığı parmak izleridir. O izleri takip edin ve ait olmadığı yerde duran her uygulamayı derhal telefonunuzdan kaldırın. Unutmayın, bir uygulama ne kadar masum görünürse görünsün, istediği izinler onun gerçek niyetini ortaya koyar. Peki, şüphelendiğiniz veya kanıt bulduğunuz anda atmanız gereken ilk adımlar nelerdir? İşte size acil durum müdahale protokolü. 1. İzolasyon. Derhal telefonunuzun Wi-Fi ve mobil veri bağlantısını kapatın. Bu, hacker'ın telefonunuzla olan bağını anında kesmektir. 2. Tespit ve yok etme. Güvendiğiniz bir antivirüs uygulamasıyla tam bir tarama yapın. Bulunan tehdidi uygulama aracılığıyla silin. Eğer elle silecekseniz şüpheli uygulamayı normal yoldan kaldırın. 3. Güvenli limana sığınma. Tehdit temizlendikten sonra temiz olduğundan emin olduğunuz başka bir cihazdan tüm önemli şifrelerinizi değiştirin. Eğer içiniz hala rahat değilse en kesin çözüm nükleer seçenektir. Yani telefonu fabrika ayarlarına döndürmek. Bu, telefonunuzu ilk aldığınız günkü gibi tertemiz yapar ama içindeki her şeyi siler. Bu yüzden bu adımı atmadan önce fotoğraflarınız gibi önemli verilerinizi yedeklediğinizden emin olun. Son olarak bu savaşı en başta kazanmanın yolları var. Önlemi bir yaşam tarzı haline getirin. Bir uygulama indirmeden önce sadece olumlu yorumları değil, özellikle bir yıldızlı, şikayet dolu yorumları okuyun. Uygulamayı geliştiren firmanın adını araştırın ve en basit ama en etkili yöntem fiziksel bir kamera kapatıcı kullanın. O küçük sürgülü plastik parçası milyonlarca dolarlık casus yazılımlara karşı en etkili savunmanız olabilir. Unutmayın, bu videonun amacı korku salmak değil, güç vermektir. Dijital dünyada en güçlü savunma, bilgili ve şüpheci bir zihindir. Bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Konuyla ilgili sorularınızı yorum bölümünden sorabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.